Herkese yepyeni bir Shiba Coin videosundan merhaba dostlar. Bugün harika bir haberle sizlerleyim. Shiba Coin'de yakım olacağına dair haberler aldık. Zaten bütün herkes şu an bu haberle çalkalanıyor. Yakım gelirse gerçekten sıfırın üstüne atmamız gerçekten çok çok kolay olacak. Ve lütfen bunun şerefine like patlaması yapalım arkadaşlar. Videomuza like ve yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sizce Shiba Coin yakımı yapıldığı gibi sıfır atacak mı? Yorumlara da yazarsanız sevinirim. Şimdi güncel bir e, piyasa analizi yapacağız arkadaşlar. Shiba'ya baktığımda yedi yüz doksan seviyelerinde, yani sekiz yüz seviyelerinde diyebiliriz. Bit, Bitcoin'e baktığımda ise Bitcoin kırk altı bin seviyelerine sabitlenmiş durumda görmekteyim. Yani inişler çıkışlar olsa da kırk altı bin sularında gezmekte. Şimdi Twitter sayfalarına baktığımda, ondan önce Telegram grubum var GameCoin Türkiye diye, katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ee, buraya herkesi bekliyorum. Açıklama kısmına koyacağım link. Şimdi Twitter'a baktığımda arkadaşlar Shiba Coin'in kendi e, orijinal sayfası gerçekten aktif kullanmakta. Diyor ki bak, yeni çiftler eklenmiş Shiba Swap'a artı yakma. Shiba topluluğu bir burn istedi ve devler dinledi, teslim ediyor. Yeni listeleme planlarının bir parçası olarak azaltmak için bir yakma prosedürü uyguladılar. S H I B ve leş tedarik diyor. Yani Shiba Swap'a yeni çiftler eklenmiş ve yakma da yapılacağına dair bir haber. Fakat bence bu sefer yapılacak coin yakma işlemi gerçekten çok büyük olacak ve gerçekten sıfırın üstüne atarak yeniden ismini duyuracağını düşünüyorum. Şahsi fikrim, şu an bütün piyasaya baktığımda bir yüz, yükte, yükseliş söz konusu, fakat bu videoda ve bu kanalda söylenenlerin hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce kendi araştırmalarınızı yapmanızı tavsiye ediyoruz. Şu an Shiba'ya baktığımda arkadaşlar Shiba birazcık daha stabil gidebilir. Fakat yakım olana kadar, yakım gelirse gerçekten büyük yükseliş ben bekliyorum şahsen. Hatta şöyle bir olayımız var arkadaşlar. Shiba Coin sıfır sıfır sekiz yüz seksenin üstüne attığı itibaren e, mega rallisini Shiba rallisi görebiliriz yani. Sıfırın üstüne atması analizciler ve bana göre arkadaşlar bütün ünlü analizciler de dahil sıfır sıfır sekiz yüz seksen üstünde bir kapatma söz konusu olursa sıfırın üstüne atması çok kolay olacak ve birçok insan tekrardan Shiba'yı görecek, tekrardan alacak. Şimdi bu Shiba'nın fiyatı baktığımızda ciddi bir düşüşte arkadaşlar. Bir aylık bakmak istiyorum ben şeyi göstermek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş, beş binden çıktı. Şu an yedi yüz doksanda. Çok büyük düşüş var. Yani genel olarak ortalama verirsem üç binden aldı herkes. Yani şu an başındaki sıfırı silip üç kat düşmüş durumda Shiba Coin. Yani on bin lira koyan üç bin liraya falan düştü diyebilirim. Şu anda daha da düşük hatta. Fakat ben arkadaşlar piyasaya şöyle bir baktığımda Shiba bakıyorum sekiz yüz, Bitcoin'e bakıyorum kırk, kırk altı bin, B N B dört yüz, Burger'a bakıyorum beş kırk, Sun'a bakıyorum, bu zaten dün bir olay oldu biliyorsunuz. Tüfeğe bakıyorum sıfır otuz üç, BitTorrent'e bakıyorum sıfır kırk altı, Doge'a bakıyorum, e, Dogecoin'de sıfır otuz centlerde Dogecoin'de bir yükseliş söz konusu. Fakat ben Shiba Coin'de hala bir sıkıntı görmüyorum.
Yapacağımız tek şey arkadaşlar yeni haberleri beklemek, yakımın gerçekleşmesi, Shiba Swap'ın daha da etkin hale gelmesi ve arzı azaltması. Yani arz çekilirse çok güzel yükselecek. Ben önceki videolarımda diyorum ki dedim ki arkadaşlar Total iki Market bir trilyonun üstüne attığında bütün sıkıntılarımız kalkacak. Şu an gerçekten sıkıntılarımız kalkmaya başladı. bir trilyon üstüne attı. Bitcoin dominansına baktığımda ise bugün kırk dört seksen seviyelerinde, her zaman izleyebilirsiniz. on beş yirmi önceki videomu dahil. Ben dedim ki bir trilyon üstüne atıp kırk beşin altında Bitcoin dominansı kalırsa güzel günler göreceğiz. Fakat şimdi olması gereken şeyleri söyleyeyim mi size arkadaşlar? Bitcoin'e baktığımda Bitcoin şuradan bir aylık olarak bakacağım arkadaşlar. Şimdi altmış dört bin sekiz yüz elli dörde kadar yükselmiş, sonrasında yirmi sekiz bin iki yüz yetmiş sekize kadar düşen bir Bitcoin söz konusu. Şu an neredeyse elli bin civarına gitmekte. Baktığımda hep bir yükseliş yapmış bak. Şuraya düşmüş, tekrar yükselmiş. Buradan bakın sekiz bin dolarlardan nerelere gelmiş. Şimdi diyoruz ki burası dip mesela. Diyemeyiz tabii, kırk beş bin dolara dip kimse diyemez. Fakat Shiba'yı da bunun gibi düşündüğünüzde arkadaşlar şu an Shiba da dip. Yani Bitcoin görüyorsunuz üç binlerden, beş binlerden, yirmi binlerden altmış dört bine ulaşabildi. Şimdi yirmi sekiz binden tekrar kırk altı bine ulaşması da herkes zor dedi. Düşecek dediler on bin dolara, on beş bin dolara. Fakat böyle bir şeyin zaten söz konusu olmadığını ben sizlere söyledim. Şimdi baktığımızda arkadaşlar kırk altı binde bir Bitcoin görmekteyim. Shiba'ya baktığımda da yani şunu anlatmak istiyorum. İmkansız değil arkadaşlar. Bakın Shiba'ya baktığımda da max seviyesi beş bin diyebilirim. sıfır sıfır beş bin. Şimdi Doge o zaman neden yükseldi? Bazı arkadaşlarımız diyor ki Shiba nasıl olabilir? on cent sıfır başında iki sıfır nasıl atabilir? Arkadaş bak sıfır iki tane sıfır vardı Doge'nin başında, altı T L'yi gördü bak. altı neredeyse bir dolara gidecekti. Yani bu piyasada hiçbir şey yatırım tavsiyesi olmamakla beraber imkansız değildir. Videoma like ve yorum atıp abone olursanız çok sevinirim. Çok iyi olaylarımız olacak bence, zamanla bekleyelim. Çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın.